Vayi Bayoma Şemini. Bir peraşa veya bir bölüm Vayi sözcüğüyle başladığı zaman aslında üzüntülü bir olayın anlatılacağını öğretir. Mişkan çadırı kurulmuş, açılış töreni için her şey hazır durumdadır. Ancak Mişkan töreninin açılışında meydana gelen bir trajedi, Aaron'un iki tane oğlunun ebediyete göç etmesi durumu gerçekten çok zorlaştırır. Aaron HaKohen aslında altın buzağı günahından sonra bir çekingenlik içindedir. Yapmış olduğu bu hatanın ağırlığı sürekli olarak üzerindedir ve bir türlü kendini affedememektedir. Moshe Rabenu artık korban yapma zamanı geldiği zaman Aaron'a bakar ve Aaron'un artık gerçekten bir şeyler yapmasını bekler. Aaron ise o mizbeahta, o sunakta sadece altın buzağı görmektedir. Rashi bu durumda Moşe'nin çok önemli bir ifade kullandığını, Kerav ela mizbeah vaase, mizbeaha yaklaş ve bunu yap dediğini söyler. Bazen arkadaşımız, tanıdığımız, yakınımız, sevdiklerimiz bir şeyi yapmak konusunda endişelidirler. Bazen bir ikilem yaşarlar. Bize düşen görev aslında onlara cesaret verebilmektir. Onlara doğru yolu gösterebilmektir. Talmud, Kol İsrail arevim ze baze. Hepimiz birbirimizin içinde birbirimize karşı sorumluyuz derken, arkadaşlarımıza, sevdiklerimize yol göstermenin öneminin altını da çizmektedir. Onlara gösterdiğimiz yol sayesinde Mizbeah'ta gerçekleşen korbanlar yanlışlarımızın kaparasını sağlayacak ve bizleri özlediğimiz güzel günlere ulaştıracaktır. Hepinize Şabat Shalom.